Adem oh be, sonunda okul bitti vallahi, şimdi eve gideceğiz, bir bilgisayarla oynayacağız var ya, çok eğlenceli oğlum.
Ahmet bilgisayar demişken aklıma bir şey geldi. Ben bir tane yapay zeka öğrendim ve ondan inanılmaz şeyler yapılabiliyor.
Yemin et oğlum, hadi gel gidelim ya, vallahi sabırsızlanıyorum.
Vallahi.
Şu şeyleri biraz anlatsana, neymiş yapay zekayla yapılan ya?
Roblox'taki karakterlerimizi gerçek yüzlerimize çeviriyor mu? Öyle.
Oğlum ne? Oğlum hemen eve gidelim, koş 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 koş. Bir dakika, şurada bir havuza atlamam lazım. Cumburlop. Allah oğlum bu havuz da çok güzel ya vallahi billahi. Adem şapkam nasıl ama arkadaşlar, baksanıza dinozorlu şapka aldım.
Hızlı eve.
Vallahi mükemmel he. Vallahi eve de geldik. Adem evimi beğendin mi lan? He?
Evin var ya çok tatlı oğlum.
Gel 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 içeri gel. Allah şimdi arkadaşlar buradan var ya neler neler yaparız. Aç şu buzdolabını, aç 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 aç. Pizza, kola, ye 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 ye. Oo arkadaşlar var ya bizim buzdolabı arkadaşlar çok iyi.
Mis.
Şöyle kolamı da içeyim. Oo tamamdır, yeter oğlum bu kadar. Vallahi her şeyi yedik ya. Şöyle birazcık ellerimizi de yıkayalım. Tamamdır, şöyle musluğu kapatalım. Oo şimdi bilgisayara geçebiliriz. Dur bir ben şurada bir kakamı yapacağım. Adem girme girme.
Ay.
Ah, tamam tamam yaptım, hadi gidelim. Şimdi üst kata bir çıkalım. Burada benim yatak odam var Adem, gördüğün kadarıyla. Bu şekilde işte.
Güzel güzel.
Şimdi gel, bu televizyon sayesinde bakabiliriz. Google'a bakabiliriz. Sen şu açsana yapay zekayı.
Aç. He, açıyorum açıyorum açıyorum. He, tamam.
Lan Adem bu ChatGPT değil mi? Allah Allah.
Evet.
Tamam şimdi ne yazalım buraya? Ee, bize gerçek hayattan bir adam çiz yazacağım. Adam çiz. Hadi bakalım arkadaşlar, çizecek mi? Sana gerçek hayattan bir adam çizebilmek için istediğini netleştirir misin? Oo arkadaşlar genç yapalım. Sonra günlük kıyafet giysin arkadaşlar.
Sonra şu gözlüklü olsun böyle rengarenk gözlük.
Günlük kıyafet. Tamam gözlüklü olsun. Şöyle gözlüklü yazdım. Başka mutlu olsun. Şöyle arkadaşlar mutluyu da yazalım. Tamam sonra evde olsun. Tamam hadi bakalım arkadaşlar nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. Acaba bizim Roblox'taki karakterlerimizi gerçek hayattaki kişilere dönüştürebilecek mi? Oğlum Adem.
Çok güzel olur lan.
Oğlum bu yapay zeka var ya dünyayı ele geçirecek ha. Oğlum neyse çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu hazırlansın, biz öyle gelelim. Aa Adem vallahi yaptı lan. Oha bakın arkadaşlar.
Ama kötü oldu söyleyeyim bak. Oraya yazıyı şey bak kopyala.
Gözlüklü.
Rengarenk gözlüklü yapacaktın sen onu.
Hayır oğlum ben dedim ki genç, günlük kıyafet giyiyor, gözlüklü, mutlu ve evde.
Ben sana dedim.
Oğlum her şeyi yapmış lan valla. Tamam Adem şimdi Roblox'taki karakterlerimizi atabiliriz ona.
Evet.
Şimdi şuradan bir çıkalım. Oğlum akşam olmuş ya şimdi arkadaşlar. Adem eline al kamerayı, beni çek bakalım. Şimdi onu ChatGPT'ye açacağız.
Tamam.
Şöyle Adem çekiyor mu? Al kamerayı eline.
Bekle kamerayı arıyorum. Bekle cebimde neredeydi bu ya?
He. He tamam tamam arasın.
Heh buldum.
Hadi. Aa vallahi arkadaşlar çekiyor, şöyle bir poz vereyim.
He.
Oo.
Çekiyorum.
Tamamdır.
Hoppala çektim.
Adem güzel çektin değil mi? Bak ChatGPT'ye atacağız.
Çektim çektim at.
Tamam oturuyor şöyle arkadaşlar, hemen gidelim ChatGPT'ye. Tamamdır arkadaşlar şimdi fotoğraf yükleniyor.
Şimdi bunu gerçek hayatta nasıl olur onu yapsın arkadaşlar. Nasıl olur onu yapar mısın? Şimdi arkadaşlar yazdım. Bakalım acaba ne yapacak, çok merak ediyorum. Attığımız resimde şu arkadaşlar. Oğlum var ya, çok heyecanlıyım Adem he. İnşallah güzel bir şey yapar.
Olacak bence. Çok güzel olacak.
Arkadaşlar çok güzel yaptı lan bu.
Çok iyi lan.
Adem şuna baksana, tam bana benziyor oğlum. Bakın avokado tişörtü var, kafamdaki şapka var, avokado pantolonu var.
Ha.
Oğlum çok iyi yaptı ha, gözlüklerimi bile yapmış. Oğlum vallahi çok güzel Adem, çok güzel.
Aşırı iyi oğlum.
Oo, şu tipe bakın.
Beni çek şimdi.
Arkadaşlar şimdi Adem'i çekelim. Adem poz ver bakalım, bak güzel poz ver ha, bak çekiyor be. Bak bir dakika arkadaşlar, şöyle çekelim, şöyle bir çekelim, şöyle çekelim.
Çek çek çek.
Oo bir dakika, şöyle güzelce bir fotoğrafını alalım ve çektim Adem.
Aa.
Vallahi bir daha çekeyim şöyle, bir daha yandan, sağdan, soldan, çek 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 çek.
Ya oğlum bir dur.
Tamam yeter bu kadar. Şimdi bakalım arkadaşlar nasıl yapacak acaba. Şimdi arkadaşlar sırada Adem var. Şöyle Adem'i yapıştıralım. Üstteki yazıyı kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Acaba nasıl bir şey yapacak çok merak ediyorum. Adem sen de iyi çıkmışsın ha.
Hadi bakalım.
Bak bak nasıl güzel çıkmışsın.
Ee tabii.
Arkadaşlar baksanıza Adem'e kombinle. Vallahi Adem kombinle kıpkırmızı oğlum. Ne kadar çok kırmızıyı seviyorsun he.
Hadi.
Oo gözlükler falan da şekil.
Seviyorum oğlum tabii.
İkimizin de gözlükleri var he, fark ettin mi? Neredeyse aynı bir de.
Benimki daha güzel.
Hayır benimki daha güzel lan. Bak o ne güzel yapmış.
Bana daha çok uyum.
Şimdi arkadaşlar bakalım acaba nasıl yapacak ya. Şu tipten acaba nasıl bir şey çıkarabilecek? Yani ben bile bu tipten bir şey çıkaramam ya. Neyse.
Ya bir sus ya.
Vallahi arkadaşlar şu gelsin, biz de öyle geliyoruz. Arkadaşlar vallahi sonuç geldi. Şimdi o zaman hazırsanız gösteriyorum he. Adem hazır mısın? Bak aynısını yapmış, bak bak.
Ay.
Arkadaşlar şimdi bak şuraya kadar gösterdim. Bakın aynısı, köpeği bile eklemiş ya resmen. Bir dakika bakın şuradaki şeyi bile eklemiş. O zaman yavaş yavaş iniyorum iniyorum ve indim.
Mükemmel oğlum.
Oğlum bu çok güzel yapıyor lan arkadaşlar, bakın şu resme bakın, bir de şu resme bakın oğlum, aynı neredeyse.
Aynısı.
Bak Adem kolyeni bile eklemiş, tıpatıp aynısını yapmış ya valla.
Bir tek saç, saç sıkıntı.
Yok oğlum saç da aynı, bakın arkadaşlar şuna, bir de şuna bakın, neredeyse aynı ya. Bir dakika bakın şurada mesela iki çizgi var, burada da iki çizgi var, üç varmış oğlum burada, neyse ama çok benziyor.
Yani evet. Evet.
Vallahi arkadaşlar bu yapay zeka inanılmaz bir şey Adem. Ulan ellerini bile yapmış, her şeyini yapmış.
Ya.
Ulan var ya arkadaşlar harbiden çok güzel bir şey ya, arka planı bile aynı yapmış. Acaba arkadaşlar şimdi Emirhan'ı koysak o nasıl gözükür?
Oo, koysana.
Vallahi arkadaşlar deneyelim deneyelim, hemen koyalım onu da. Şimdi arkadaşlar ben Emirhan'ın fotoğrafını da çektim, şöyle yüklüyorum gördüğünüz gibi. Şimdi o bir dakika, ondan önce Adem'i bir köpeğe dönüştürelim arkadaşlar, bir dakika. Şimdi Adem'i köpeğe, bir dakika Adem yazmayayım çünkü Adem'in kim olduğunu tanımıyor arkadaşlar. Bu resimdeki kişi köpek olsaydı nasıl olurdu? Şimdi hemen yazıyorum şöyle Adem.
<laughs> Vallahi var ya, Adem'i çok troll şeyler bekliyor Adem.
Yapma ya.
Köpek olacaksın Adem, köpek olacaksın. Mutlu musun? Köpek olacaksın için.
Değilim. Değilim.
Vallahi arkadaşlar acaba nasıl olacak? Kırmızı kıyafetli bir köpek mi olacak ya da şu arkadaki köpeğe mi benzeyecek? Vallahi çok merak ediyorum ha. Arkadaşlar vallahi bir komik yaptı.
Ya.
Göstereceğim şimdi, Adem de gördü, çok beğendi. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Kendin de yap. Kendin de yap lütfen.
Bir dakika kendimi de yapacağım da Adem bu ne lan? Tipe bak. Yani Adem sen şimdi köpek olsan böyle mi olacaksın?
Ya.
Tipe bak ya. Oğlum Adem çok komik ama böyle kabadayı mahalle abisi gibi duruyor arkadaşlar.
Ama yakışıklıyım ha.
Baksanıza şu duruşa.
Tabii.
Mafya gibi valla. Şimdi o zaman kendimi de yapayım bir, çok merak ettim çünkü. Şimdi şöyle bunu nasıl yatlıyoruz? Bir dakika arkadaşlar, yeşil olan <laughs> adamı köpek yap yazacağım. Şöyle köpek yap. Tamam arkadaşlar yazdım. Bakalım ne çıkartacak, çok merak ediyorum da. Oğlum inşallah böyle bir şey çıkartır çünkü çok komik he. Vallahi Adem.
Hadi.
Köpek Adem. Adem ismini koy bakalım, kendi köpek ismini.
Yok koymayacağım ben.
Ben koyarım lan o zaman. Senin adın Ekmek.
Ya.
<laughs> Ekmeksin sen Adem. Ekmek koydum arkadaşlar adını.
Ama yani harbi öyle ya.
Acaba ben nasıl olacağım oğlum? Şu kıyafetten nasıl bir köpek çıkabilir ki? Vallahi hayal gücüm bile almıyor ama işte yapay zeka arkadaşlar. Lan arkadaşlar benim de tontiş güzel bir şey yaptı lan.
<laughs>
Oğlum arkadaşlar bakın, hem sarı böyle güzel oğlum. Bak avokadolu pantolon bile var. Bir de sana bak ya. Böyle kambur durmuş arkadaşlar. Ben çok daha iyiyim arkadaşlar. Sizce benim köpeğim mi daha iyi, Adem'in köpeği mi? Bence benim köpeğim oğlum. Şuna bak.
Bence ben.
Tipe bak oğlum.
Bence ben. Ağlama.
Vallahi var ya, bu kafasıyla şu boynuzuyla var ya bir geçir seninkine ölürsün he.
Ya sus ya, boynuz dediğinde ne ya? Allah Allah şapka.
Ama arkadaşlar şimdi şundan da korkulmayacak gibi değil yani, tipe bakar mısınız? Vallahi arkadaşlar çok garip ya.
Tabii.
Şimdi bir Emirhan'ı yazalım arkadaşlar, bakalım Emirhan nasıl olurmuş. Şimdi arkadaşlar Emirhan'ın skinini yükleyelim. Şimdi şuradan şöyle yazıyı alıyoruz, kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Allah. Vallahi yapıyor, billahi yapıyor.
Bozdun.
Ulan Emirhan siteyi bozdu arkadaşlar. Baksanıza şu tipe. Vallahi oyunda olmadığı için alamadım ama şöyle bir yer aldım yani. Bence güzel yapacak ama he. Yani Emirhan şimdi bal kabağı falan da var. Şu tişörtü de şöyle garip bir şey. Umarım yapar ya iyi arkadaşlar. Bence ama çok iyi yapacak. Oğlum bu ne lan? <laughs> Emirhan'ı velet yaptı.
Ee.
Çocuk yaptı arkadaşlar. Oğlum Emirhan çocuk gibi burada. Oğlum vallahi çocuk gibi ya. Tipe bak. Bal kabağı.
Ya.
Böyle burada bir ağız var. Hani tişörtündeki gibi. Vallahi küçücük de boyu var. Oğlum çok komik ya bu yapay zeka.
Ay gıcık gıcık.
Şimdi Emirhan'ı köpek yapsak nasıl olurdu yazacağım. Yapsak nasıl olurdu? Tamam yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bu Emirhan sence nasıl bir köpek olur? Bence başında kal bal kabağı olur.
Bence güzel olur.
Yani bence çok komik olacak arkadaşlar ya. Şimdi bu ne diyor oğlum? Lan yapsa da Lan arkadaşlar bir dakika, ChatGPT ile bir me- artık bir meselemiz var, yapsana. Ha, yapıyor arkadaşlar. Lan üzüldü lan galiba lan dediğimiz için. <laughs> Vallahi arkadaşlar adam bir soru sordu hemen lan dedi, neyse. Yani bence çok komik bir köpek olacak.
Allah Allah.
Zaten boyu da kısa, çok tatlış kedi gibi bir şey olacak ya bu. Vallahi yakışıklı olur ama her şimdi balkaba. Neyse.
Harbiden he.
Bu yapsın mı ya? Köre yap lan. Şaka şaka ChatGPT. Hazır mısınız? Gösteriyorum o zaman. üç, iki, bir. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Ulan balkaba köpek bu ne? Kısacık arkadaşlar, bir dakika, ayakkabı mı giymiş lan o?
Ya Ahmet.
Ne var lan? Lan ne kapatıyorsun? Lan ne, yap ne yaptın?
Bıktım senden, bıktım, ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet ol. Bir köpek yapıyorum.
Lan gece gece nereye gidiyorsun?
Bir saçma sapan şeyler yapıyorum. Ben gidiyorum evime ya. Hadi bak.
Ya nereye gidiyorsun?
Ahmet hırsız var.
Lan bu hırsız ne?
Hırsız var.
Lan git lan, pu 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 pu. Lan git. Allah, bir dakika arkadaşlar, silah yok mu silah? Bir dakika silah. Lan git lan, geber geber geber. Oğlum vallahi Adem.
Ben kaçıyorum.
Adem. Kaç kaç, ben de kaçıyorum oğlum. Allah kahretsin, bu ne? Bir dakika arkadaşlar, şu evi gideyim. İçeri bir kilitleyeyim en iyisi. Çünkü bu hırsız girmesin şimdi. Şöyle hemen kapatalım. Kilitleyelim arkadaşlar, tamamdır. Başka kapı var mı bu evde? Ulan ben de evi daha yeni aldım, bilmiyorum. Bir dakika. En son şuralardaydı. Oğlum ben burayı açamıyorum mu? Hayır. Tamam, burası da kilitli arkadaşlar. Yukarı bakalım, yukarıdan girebilir mi? Şöyle pencerelere falan, Allah belanı. Korkuyorum. Vallahi arkadaşlar bir dakika. Neyse ben ChatGPT'me devam edeceğim de arkadaşlar. Bu hala orada mı? Vallahi hala orada. <gasps> Polis çağırdım. Polis çağırdım. Git pu pu pu. Neyse arkadaşlar ya bir dakika. Şimdi o evde yangın çıkarabiliyoruz. Bir dakika, güvenlik kameralarına arkadaşlar yukarı çıkıp bakacağım buna. Acaba ne yapıyor lan bu? Bir dakika şöyle bir bakalım. Buradan gözükmüyor. Buradan da gözükmüyor. Kör noktaya mı geçmiş lan bu? Buradan da gözükmüyor. Aa gitti mi lan acaba? Bir dakika arkadaşlar bakayım gitmiş mi? Umarım gitmiştir ya. Gitmiş gibi lan, bir dakika. Vallahi gitmiş gibi. Lan. Aa hala burada. Neyse arkadaşlar ben bütün kapıları kilitledim. Biz şimdi ChatGPT'ye devam edelim de. Arkadaşlar bu ChatGPT ne gibi böyle çok iyi şeyler yapıyor ya. Gördünüz mü az önce bir köpeğini? Vallahi Adem de gitti. Allah belanı. Ben ne yapacağım arkadaşlar şimdi tek başıma ya, neyse. Ben de o zaman onların komik hallerini yaparım. Onlara da gösteririm lan. Tabi lan komik hallerini yapacağım arkadaşlar. Ulan Adem'i neye dönüştürsem acaba, şöyle bir düşünüyorum. Adem'i zürafaya dönüştüreceğim lan. Hadi bakayım lan ChatGPT. Sana meydan okuyorum. Bunu da yap lan hadi. Arkadaşlar acaba bu nasıl bunu fil yapacak? Yani yapamaz ya, ben inanmıyorum arkadaşlar yapacağını. Çünkü zaten hadi yapay zeka akıllı makıllı da oğlum daha ben fili aklımda canlandıramıyorum arkadaşlar. Bu nasıl yapsın ya şunu? Şunu nasıl fil yapabilir yani? Yani çok garip arkadaşlar. Umarım yapamaz ya. Vallahi arkadaşlar çok fena kapak olur bana da. İnşallah yapamaz. Arkadaşlar çok fena kapak oldum. Emirhan'ı fil yaptı. Ulan bir dakika arkadaşlar, ben bu resmi bir kaydedeyim de oğlum Emirhan'a atacağım. Bu ne? Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Kırmızılı olanı zürafa yap. Zürafa yap ve doğal Doğal alanında yaprak yesin. <laughs> Şimdi arkadaşlar hadi bunu yapsın da göreyim. Tamam, belki zürafayı yapabilir ama doğal alanda yaprak yesin. Bence bunda arkadaşlar başarılı olma ihtimali çok az yani. Nasıl yapacak ya arkadaşlar? Zürafalar yaprak yer. Yani yapamaz. Yapamaz. Yapamadı. Yapamıyor. Arkadaşlar vallahi limitmiş. Bir dakika hemen Roblox'a geçelim şöyle. ChatGPT yapamayınca benim rahatlık seviyesi. Oğlum vallahi var ya arkadaşlar, benim bugün çok fena yani kudurttu resmen. O neydi ya? Vallahi hep hepsini yaptı. Yani helal olsun diyorum. Başka bir şey de demiyorum ya. Neyse ben şöyle arkadaşlar telefonumu alayım. Şöyle oğlum yatmayacağım lan daha, bir dakika. Telefonum nerede? Telefonumu verin. Aha vallahi aldım. Şöyle arkadaşlar yatayım da birazcık Ahmet Minecraft izleyeyim. Şöyle arkadaşlar şöyle kaydır kaydır. Oh abone ol. Like at. Oh oh. Şöyle bir selfie çıkırt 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 çıkırt. Ulan arkadaşlar bugün ChatGPT var ya bizi çok şaşırttı yemin ediyorum. Bir dakika arkadaşlar, şu tuşa basınca ne olacak? Oha, elli Robux'a yangın başlatabiliyoruz. Bir dakika, hırsız gelmiş mi? Oh, hırsız gitmiş. Vallahi gitmiş arkadaşlar. Şu anda evimin içinde olabilir mi? Olabilir, olamaya da bilir yani. Bir dakika lan, ben bu ChatGPT bir şeyler daha sorayım arkadaşlar. Ulan ChatGPT, ulan ChatGPT, zürafalar ne yer arkadaşlar? Doğru cevap yaprak. Ne yer? Yazdım arkadaşlar, bakalım ne yermiş. Şöyle zürafalar genellikle akasya ağaçlarının yaprakları yemeyi çok sever. İşte zürafaların yediği şeyler: akasya yaprakları, diğer ağaçların yaprakları, çiçek, bazı ot. Oğlum bu lan protein nerede lan? Sebze yiyor arkadaşlar, otlanıyor, inekler gibi otlanıyorlar bunlar. Bir de bir dakika, bir dakika, Emirhanlar ne yer? Emirhan gibi, dur Adem gibi yazayım arkadaşlar. Adem gibi itler ne yer? Şimdi arkadaşlar <laughs> bak ne diyecek. Ulan Adem gibi itler mizahi amaçla tarif ediyorsan kastettiğin şey falan filan. Aa, köpekleri diyor. Kuru mama, yaş mama, et, pişmiş tavuk. Oğlum ee, oha lan, köpekler her şeyi yiyormuş oğlum. Bir dakika. Ekmeklerini yalar. Çayla ekmek banar, ne bulursa götürür. Dolaptaki salamı, pizzayı gizlice yer. Bazen de yemeden sadece o. Oğlum doğru cevap arkadaşlar bu değil. Bu. Şu anda Adem'i tarif etti bana resmen arkadaşlar. Ev yemekleri <laughs> yalar, çaya ekmek banar. Oğlum ben mesela arkadaşlar salatalığa Nutella sürüyorum. <laughs> Yani pizzayı dondurmayla yiyorum gibi şeyler yapabiliyorum bazen. Mesela arkadaşlar şimdi gidelim bir yemekleri kombolayalım arkadaşlar, karıştıralım. Hatta oğlum evde yemek kalmadı. He, hepsini yedim. Ben bir markete gideyim arkadaşlar. Acaba markette güzel şeyler var mıdır? Bu arada uzun zamandır Brookhaven'a girmiyordum. At, atla mı gitsek lan? Atla gidelim arkadaşlar. Tamam, atımız geldi. Şöyle binelim. Uzun zamandır Brookhaven oynamıyordum. Uzun zamandan sonra arkadaşlar güzel bir video sardı arkadaşlar. Aktı. Nerede Market. O o dişçi var lan. Oha, dişçi eklenmiş. Merhabalar. Oğlum çok korkunç bu dişçi ha. Vallahi arkadaşlar ben dişçiden çok korkuyordum küçükken. Hala da korkuyorum yani, hiçbir şey değişmemiş. Bir dakika, market burası mı? Burası kargocu. Merhabalar bayan. Oğlum bir dakika, atımızı siyah yapabiliyoruz. Bir dakika. Name. Aa, isim. Ee, Karabasan olsun arkadaşlar. Benim bir tane Karabasan diye atım vardı. Ama sizin o, sizin o bildiğiniz Karabasan değil yani. Benim bembeyaz bir atım vardı. O yüzden Karabasan ismi yani, Kara basıyor. Öyle komik karışık bir ismi vardı. Oğlum markete bak. Arkadaşlar çok değiştirmişler ha bu marketi. Şimdi her şeyi alacağım da oğlum kaydı arkadaşlar. Market arabası kaydı. Şimdi şuradan şöyle arkadaşlar gizlice kolayı at cebe. Oh. Sonra oha lan, Doritos. Doritos risk değil mi bu? Arkadaşlar ben bunu var ya yiyordum, ölüyordum ya acıdan. Vallahi arkadaşlar of ya. Neyse vallahi baya bir travmam var bu cipse. Böyle dilim böyle mavi oluyordu, çok garip oluyordu. Neyse ya vallahi arkadaşlar bugün yapay zekanın gücünü öğrenmiş olduk. Bu yapay zekanın gücü bakın benden daha zeki. Bu insanlardan daha iyi zeki yapay zeka. Hayal gücü de çok geniş vallahi. Neyse ama arkadaşlar bir insan gibi yürüyemezler ha ezikler. Gerçi robotlar onu da yapıyor da neyse. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın Roblox'a başladım sırf sizin için. Siz seviyorsunuz diye.
Bir like atarsanız mutlu olurum yani.
O zaman görüşürüz.